Bu ülkede on yıllarca Kur'an hep anlaşılmadan okundu. Anlaşılmadan okumak, gerçek okumak zannedildi ve Kur'an'la iletişimimiz anlamadan okumaya indirgendi, böyle gitti. Ama unutulmasın, hiçbir kitap anlaşılmadan okunsun diye yazılmaz ve gönderilmez. Böyle bir şey yok. İnsanlar anlaşılsınlar diye konuşurlar. Benim şimdi burada konuşmamın iki tane maksadı var. Bu maksatlardan biri kendimi ifade edebilmektir. İkincisi sizin beni anlamanızı sağlamaktır. Yani anlaşılmak için çaba sarf ediyoruz. Peki insanlar anlaşılmak için konuşurlar da Allahu Teala anlaşılmamak için konuşmuş olabilir mi? Ne demek kelamullah? Allah'ın konuşma sıfatı demektir. Rabbimiz dünya şartlarında insanoğluna son defa Kur'an'la konuşmuştur. Şimdi her kim Rabbimizin konuşmasına cevap vermek istiyorsa onun yolu Kur'an'ı kıraat etmektir. Okumak anlaşılarak yapılıyorsa anlamlıdır. Anlamadan okuyorsanız okumuyorsunuz demektir. Burada doktorlar var. Doktorlar reçete yazarlar. Siz muayeneye gidersiniz. Doktor reçetesini yazar, size verir. on beş gün sonra kontrole çağırır. Kontrole gidersiniz, doktor sorar. on beş gündür ilaçları muntazaman kullandın mı? Cevap, yok. Ne yaptın? Reçeteyi günde üç defa tok karnına okudum. Sabah tok karnına, öğleyin tok karnına, akşamda tok karnına reçeteyi okudum derse doktora, doktor acilen bir reçete daha yazar. Bu defa yeşil reçete yazar. Doğru psikiyatri, hadi bakayım. Reçetenin yazılış gayesi reçetenin okunması değil, orada tarif edilen ilaçların kullanılmasıdır. Bizim Müslümanlar hayatın reçetesi olsun diye gönderilmiş bu kitabı sadece okuyorlar, anlamıyorlar. Ve o kitabın dediğini yapmıyorlar. Anlamadığı için neticede ne yapıp ne yapmaması lazım geldiğini de bilmiyorlar. Bu kitaptan beslenmedikleri için başka yalan yanlış reçetelere itibar ediyorlar. Sonra ruzi mahşerdeki sorgulamada mahcup olacaklarının da farkına maalesef varamıyorlar.
Öğrenci kardeşlerim, şu an öğrenci olanlar yaşıyorlar. Önceden öğrenciliğini yapmış olanlar da yaşadıkları için biliyorlar. Öğrencilerimiz sorumlu oldukları kitaba çalışırlar. Hoca onlara hangi kitaptan sorumlu olduğunu söyler. Onlar da o süreçte o imtihana o kitaptan çalışırlar. Siz hiç kitabı sorumluluk olarak belirlenmiş olmasına rağmen sorumlu tutulduğu kitabı değil de başka kitapları okuyarak imtihana hazırlanan adam gördünüz mü? Sorumlu olduğu kitabı okumuyor, başka kitaplar okuyor. Ondan bir şey çıkmaz. O imtihan geçmez. Bir kısmı da neden sorumlu olduğuna dikkat etmediği için imtihandaki soruların bulunduğu kağıda bakar, soruları beğenmez ve o kağıdı yırtar. Soruyu beğenmeyip kağıdı yırtan adamın o imtihandan geçme ihtimali sıfırdır. Şimdi Kur'an bizim soru kitabımızdır. O soru kitabına itibar etmeyip hayatın pratiklerini, prensiplerini o kitaptan öğrenmiyorsa adam o kitaba itibar ve iltifat etmiyor demektir. Bir manada o kitabı terk ediyor demektir. O kitabı terk edenin o kitaptan yaşanacak imtihanı geçme ihtimali yoktur. Ben bir kardeşiniz olarak bir çeyrek asırdır Kur'an'ı anlamaya çalışan bir kardeşiniz olarak Müslümanların sorumlu tutuldukları kitabın Kur'an olduğunu anlatmaya gayret ediyorum. Kur'an'ın önemine dikkat çekmeye çalışıyorum. Bu kitabın anlaşılabilirliği üzerinden konuşmalar ve programlar düzenlemeye gayret ediyorum. Niçin? Çünkü bu toplumda Kitabullah'la alakalı korkunç yanlış bir kabul vardır. O kabul bu kitabın anlaşılamazlığı üzerinden şekillendirilmiştir. Bu kitap anlaşılamaz. Peki biz anlaşılmak için konuşuyoruz ama Allah anlaşılmamak için kitap gönderiyor, öyle mi? Bu konuların konuşulduğu yerlerde aslında ille de gündeme getirilmesi gereken bir ayet vardır. O ayeti size hatırlatayım. A, iki tane iki yerde geçer. İkisi de hem mahşer şartları için söz konusudur, hem dünyevi şartlar için söz konusudur. Bunlardan biri Mü'minun suresinin altmış ikinci ayeti.
Rabbimiz orada buyuruyor ki Estağfirullah. Ve la nükellifu nefsen illa vus'aha. Biz hiçbir cana kaldıramayacağı yükü yüklemeyiz. Ve ledeyna kitabun. Bizim katımızda bir kitap var. Yantıku bil hakkı. Hakkı konuşur. Allah'ın kitabı hakkı konuşan kitaptır. Bu dünya şartlarında Kur'an'dır, mahşer şartlarında amel defteridir. Ama önce dünya şartlarında hakkı söyleyen kaynak Allah'ın kitabıdır. Bu kitap konuşur. Ama bu ümmet Kitabullah'ı sessizliğe mahkum etmiştir. Hoparlörlerden ne kadar gürültülü seslerle Kur'an okunuyor olursa olsun, Kitabullah'ın dediğini anlamayıp onu hayatına taşımayanlar Kitabullah'ı sessizliğe mahkum edenlerdir.